Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim, umarım iyisinizdir. Şimdi iki tur sabah ben kripto tarafını bitirdim. dokuzuncu turu attım. Yani çarşamba günü sıfırlanmıştı ya. Çarşambadan beri dokuz tur attım. Bir önceki tur sadece bir tane Epic ekipman, bir tane de Epic Fusion Up kağıdı aldım. Başka bu hafta hiçbir şey alamadım. Droplar leş ötesi. Bol bol Dragon Kristal kastık. E, Kripto yüreği kastık. Şimdi arkadaşlar durum şu. Ben hiç beğenmiyorum artık kripto tarafını. Yani bizim ekmek kapımızdı. Farm yerimizdi. Şimdi ben bir plan yaptım. Nacizane fikrimdir bu. Tabii ki de bu fikir geliştirilebilir. O yüzden sizinle de paylaşacağım. Şimdi her hafta kripto tarafına zaten girip çıkıyoruz, farm atıyoruz. Zaten e, bu tarafta Dragon Crystal de kasabiliyoruz. Diamond Fusion Up kağıdı da kasabiliyoruz. Her şeyi atabiliyor. E, sadece şey atmıyor. Diamond karakter atmıyor. Onu da işte bir tane boss olarak isim koymuşlar ama ben bu zamana kadar belki de iki defa falan aldım. Başka hiçbir şey alamadım. Neyse arkadaşlar, olay şu. Ee, zaten haftada üç tane buradan Diamond karakter veriyor. Şimdi alalım bir tanesini de. Şimdi her hafta üç tane buradan zaten garanti Diamond karakterimiz var. Ee, bir tane de Epic ekipman var zaten. Buradan veriyor. üç artı bir diyelim. Tamam mı? Yani üç tane Diamond karakter burada cepte. Bir gelsin burası. Yoksa gerçekten oyun çok durdu. Ee, yani canı sıkmaya başladı. Belki Diamond Fusion Up kağıdı kasarız diye düşünüyordum ama dokuz tane falan birikti bende. Yani o da artmıyor. Yani iyice böyle cimrileşti oyun. Bir gelsin. Şimdi Diamond Fusion Up kağıtlarını arkadaşlar ben biriktireceğim. Ee, biliyorsunuz bu hafta işte Kar, Kara Cuma mı, Kara Çarşamba mı? Bu Kasım'ın son haftası Cuma günü mü ne bir etkinlik gelecek. O yüzden ruhlarımızı, Dragon kristallerimizi, e, Diamond Fusion Up kağıtlarımızı biriktirmeye çalışmıştık. Ama Diamond Fusion Up kağıtlarını arkadaşlar ben şey yapacağım, biriktireceğim. Çünkü bir ay sonra tekrar yeni bir karakter gelecek. Onu artık şey yapmaya çalışacağım. X'lemeye çalışacağım. Çünkü e, yani e, bir şey çıkmıyor, atmıyor da. Yani iyice moraller bozuldu. Şuradan da epi'yi de gösterelim. Zaten her hafta buradan üç tane Diamond karakter geliyor. Şimdi bir arkadaşımız, bir kardeşimiz gerçekten doğru söylüyor. Bu arada reklam seyredemediğimden dolayı, yani reklamı tıkladım ama reklam gelmedi.
O yüzden beş tur atamadım. Aa, gelmiş. Biraz sonra girerim buna. beş tur attıktan sonra zaten e, artık yirmi tur bitmiş oluyor. Arkadaşlar, kardeşlerim bana kasın dediniz ki haklısınız. Şöyle e, bir kardeşimiz doğru söylüyor. Çünkü arkadaşlar burada e, atıyorum yani yedi günde bir tower bitirdiğimizi farz ederek ben konuşacağım. yedi günde bir tane tower bitti. Bir tane diamond karakter veriyor. Hatta göstereyim. Bir tane buradan veriyor. Bir tane de epic buradan veriyor. Böyle. Ondan sonra boss tarafında da yüzüncü katta bir tane de diamond karakter de buradan veriyor. Yani iki tane diamond karakter burada cepte. Hafta için konuşuyorum, haftalık. Ondan sonra iki tane buradan geliyor. Üç tane de kripto tarafından geliyor. beş. Bir tane de buradan alsak altı tane diamond karakter cebimizde kalıyor arkadaşlar. Güzel. Yani en azından e, Diamond tarafında en azından böyle bir tık ilerleme şansımız oluyor haftalık. Aslında arkadaşımız çok mantıklı bir şey söyledi. Aya vurduğumuzda arkadaşlar iki tane tower size totalde on beş tane e, diamond karakter verecek. Yani haftalığa böldüğümüz zaman zaten üç tane buradan. E, bir tane de pardon üç tane de şeyden verecek. Kripto tarafından verecek altı. Şimdi doğru. Ee, aylık baza vurduğumuzda yirmi dört tane diamond karakter cebimizde kalıyor. Şimdi ruhlarımızı biriktiriyoruz biliyorsunuz. Ruh tarafından her cuma buradan bir tane şey geliyor. Mesela bu hafta e, Assassin Diamond Pack gelmiş. Biz bunu açmadık tabi. Çünkü e, göstereyim oranları. yüzde dokuz ihtimalle atıyor. yüzde dokuz ihtimalle de gidip de sekiz bin ruh verilmez arkadaşlar. E, böyle güzel güzel böyle e, şeyler geldiğinde, etkinlikler geldiğinde buradan da alacağız arkadaşlar. üç dört tane de buradan alsak zaten totalde ayda yirmi dört tane de yirmi sekiz tane Diamond karakter oluyor. Ondan sonra e, Dragon kristallerimizi biriktiriyoruz biliyorsunuz. Buradan da işte aylık e, ortalama bin beş yüz civarında kasıyoruz arkadaşlar kripto tarafında. E, çünkü şöyle yirmi sekiz otuz, evet. Totalde işte ben bir aydır falan kasıyorum. bin beş yüz civarını geçtim. O yüzden Dragon kristallerden de alacağız. Çünkü bu ay, e, biraz kriz olduğundan dolayı, yani Dragon kristal kasamadığımızdan dolayı e, bu ayki iki taneye mesela açamadım. Onları biriktireceğiz. Yani üç bin falan olunca da işte buradan da bayağı bir Diamond karakter gelecek diye düşünüyorum. Böyle böyle yol alacağız arkadaşlar.
Yani rapor böyle. Yani haftalık artık kasma şeklimiz böyle olacak. Çünkü bas- başka kasacak yer kalmadı. Siz de görüyorsunuz zaten. Kripto tarafına girdim sabah. E, tavırlara girdim. E, oyun bitti. E, bir de Realm Crash var arkadaşlarım. Realm Crash ben çok oynamadım biliyorsunuz. Yani zaten bu hesap, hesap bana hediye gelmişti. Bu hesabın sahibi bir abimiz sağ olsun bana bayağı bir yardım etti. Hesabı da verdi bana. Ee, ara ara giriyor, kasıyor. Ee, yani tavırları falan giriyor. Yapıyor bir şeyler. Ben tam çözemedim. Sanırım bilgisayar tarafından giriyor. O yüzden işte Survivor modda falan biraz kasacağız. En azından şu Ruby tarafı gelsin diye. Her gün girip çıkıyorum zaten. Ondan sonra bir şeye gelelim. Tabloya bir gelelim. Liderlik tablosuna. Arkadaşlar yani adamlar coştu. Öyle söyleyeyim. Elder Good tarafı yüz dokuz milyon oldu. Yani kasabilirseniz kasın. Yani ben kasamıyorum. Ben hiç anlamıyorum bunu. Good tarafı da arkadaşlar altmış sekiz milyon oldu ya. altmış sekiz milyon. Şuraya bir gelelim. yüz yirmi üç milyon. Bak burası daha kö-, berbat. Görüyorsunuz değil mi? Şuraya tıklıyorum ben. Tıklanmıyor. doksan bir milyon. Arkadaşlar Epic ekipman atıyor ya. İşte o yüzden bayağı bir kızışmış ortalık. Bir de Ghostface falan da veriyor bu hafta. Yani Realm Clash böyle. Hile açan açanadır. Ben size söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar hesap doğru. Kardeşimiz doğru söylüyor. Ee, haftalık bazda buluyorum. Çünkü herkes böyle beş altı günde bitiremiyor. Belki benim gibi işte oyun, e, özürlüleri yedi günde anca bitirebiliyor. E, yedi günde üç tane buradan, üç tane, e, şeyden, Kripti tarafından altı tane diamond cebimizde olacak. Böyle böyle kasacağız arkadaşlar. İşte hiç epic falan alamıyorum tavırlardan. Neden alamıyorum? Onu da çözmüş değilim. Epic kasmamız lazım. En azından bir iki tane de epic buradan gelir diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, yani durum bu. Ee, daha sonra bir arkadaşımız şey demişti. Kripto tarafını detaylı bir, e, video atar mısın diye. Uzun bir video hazırlayacağım o zaman. E, artık onu da cuma günü falan paylaşırım diye düşünüyorum. Ee, yani durumlar böyle arkadaşlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kardeşlerim, esenlikle kalın, hoşça kalın.